Unicorn T efsane.
Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese mesai.
Ne yapıyor?
Aynı kardeşime değişemiş gülüm ya.
Kaç gündür görüşemiyoruz.
Ya sabahtan beri oynamaya çalışıyorum. Hep Araplar geliyor, hep hile açık ya.
Abi biz de, ben de şey e, günlük haftalık görevlerini görmedim. Sen videosu buradan şey yaptım.
Aynen aynen gülüm.
S K S son iki kaldı Samet. E, M yedi son on bir.
Benim mini dört S K S dört kaldı.
Mini benim, mini benim beş.
Yani mini
Hadi gençlik, Livik,
benim dört.
Mini beş.
Livik açın da Livik'te kasarız ya şimdi.
Tamam.
Tamam abi. Benim dört x iki kaldı.
Havada yatmıyor lan bizim adam. Niye acaba ya? Bozam niye bizi
I need a weapon.
Buradayım, buradayım. Geldim, gel.
niye niye atmıyor ya bu şey? Deleneceğim ya.
Bu yeni mi?
Baba mekana gidiyorum ya. Ya Yasat'ı şeye gidelim ya Bozam.
Aynen abi, ben de oraya zaten.
Yasat'a gidelim Yasat.
altı yüz kırk hocam oldu.
Oo süpersin. O zaman on sekiz sezonu garantiledin o zaman.
Ah. Lumberyard'a gidelim abi.
on sekiz sezonu garantiledim, garantiledim.
İyi, güzel güzel.
Aa, dört kişi geldi. Abi neredesiniz?
Gülüm biz daha öbür taraftayız.
Abi oduncu şeyine gel. Odun fabrikasına gel.
Ben size geliyorum. Durun, ben size geliyorum.
Lan oğlum ben ayrıldım Rafet abiden. Gerizekalı Sebahattin, geldiğini niye söylemiyorsun sen? Öleceğim şimdi ya.
Mal mısın sen?
Adam yanımda. O da gidiyor. Gel al beni gel. Ben de arabaya nasıl bineceğim ben?
Direkt gel. Bak hızlı hızlı. Hızlı hızlı, canım gidiyor.
Binemeyem arabaya. Gerizekalı oyun yok.
Abi şu Livik'teki haritalar niye gelmiyor ya?
Oh sonunda geldi. Dur dur bir loot yapak. Dur dur.
Kaç kişi indin oraya gençlik?
Baya bir kişi geldi.
Abi ben bir kişi gördüm.
Ben dört kişi gördüm Lumberyard'da.
Lumberyard'da dört kişi mi gördün Lumberyard'da? Sebo senin bitti mi dört x?
Ha? Aa.
Ben doksan üç R P oldum.
Gençlik bu adamlar bize.
Ben o çöl o kamuflajı yapmayacağım ha. Bir dahaki haftanın gelen R P görevleriyle yaparım ben.
Niye?
Zaten sekiz görev veriyor. beşini yapsam yeter. Yetiyor yani.
Gençlik bugün bir adam denk geldi.
O yüzde bir de bayağı bir şey de
Aha M yedi.
Gençlik bugün bir adam denk geldi.
açamıyor.
altı Keleş'te yok M yedi yüz altmış ikinin altı x sprey atıyordu. Gram sekme yok.
Oo, üç x'e çekiyor muydu?
Yok altı x. Direkt.
O hile.
Üç hile o garantiyle o zaman.
Garantiyle ya.
Adam beni o vurdu ya. Yerimizi ne biliyordu yani. Yani ben yerimi biliyordum yani şahsen.
O, o zaman garanti.
İyice küfür ettim. Arap Arap Arap.
Hem şey olarak hile,
Hep Araplar hile açıyor. Arap ya hilesiz,
işleri güçleri hile.
O Arapsa tamam.
hilesiz oynamıyorlar baba. Hilesiz oynamıyorlar.
Arap, Arap denince zaten hile.
Aha M yedi buldum.
S K S ile bu iki görevi yapamadım ya.
Ben M yedi göreviyle S K S'yi yapayım. Daha da görev yapmayacağım.
Ben bırak ya, bu sandıklardan bir tane abuz Arap çıktı ve göbek at.
O kanatlar görevini de bulursam yaparım yani. Yapmak için çabalamayacağım, bulursam.
Ya ben de aynen, ben de aynı şekilde. Zaten ben bir yüz elli verse görev tamam benim. Kar var.
I got supplies.
Alırım kar doksan sekizi.
Ya nedense benim ekran biraz bulanık gösteriyor ya.
Alırsın.
Niye acaba? Bu sonradan oldu ha böyle.
Allah Allah. O zaman
Ya gülüm, benim, benim herhalde bozam ekran kartı gi- şey ya.
Ben bu eve girdim.
Eskiyor herhalde. Güç son güncelleme son güncellemeden sonra ekran kartım adam burada mı ne?
bilemiyorum ki abi.
Adam mı?
beş elli altı isteyen var mı?
Adam gördüğüm gibi oldu lan bir an.
Hmm,
Gözüme mi lan?
Bot görürseniz alırım.
Abi yoktu.
Görev için.
Ya şey gülüm S K S S K S bulabilirsem süper olur da S K S'yi bulmam lazım.
M yedi yüz altmış iki var çünkü. Abi bot görürseniz ben alırım.
S K S.
Bende M yedi var. Görev var.
Tamam tamam gülüm.
Livik'te çok az bot var ya. Niye?
Zaten elli üç kişi var. Onlar da bot mu olsun?
Olsun oğlum ne? T K S'yle gerçek adam zaten şeyle bayıp belki şeyle
Düşünsene Sebahattin. Oyuna girirsen full bot.
Marked a location.
Next.
Kar doksan sekiz var ha burada.
Dur ya M K'yı alacağım ya. M K on iki.
I got supplies.
M K on iki, M K on dört. Vay anasını. Sayın seyirciler.
Burada bir silah ne?
Aha dört x buldum. dört x görevi gelin. Vereyim size.
Nerede? Ver ben.
Ben de. Ama sonra geri at.
Tamam. Gel Rafet abi sana da atayım.
Verin gençlik.
Attım abi.
Tamam gençlik alın ya.
beş elli altı attım buraya.
Oldu sekiz, son iki, iki, iki.
I got supplies.
Ve adamlar
Abi S K S'yi yapamazsam diyemem.
S K S yaparız ya. Ben her an miniye de dönebilirim. Mini de çünkü dört kaldı. Aynı S K S ile.
İkisi de mi dört senin?
Ee,
Yok. Sen hangisini görürsen al o zaman.
V S S de iki mi ne?
İki mi?
Ben neredeyse hepsini aynı, aynı, aynı anda yapacağım.
Yeşil. <laughs> Düşünsene.
Oğlum ne yapayım? Birini bulamayam, diğerini alayım, onunla kill alayım mecbur.
Hepsi.
ne oldu oğlum?
Bot muydu abi?
Uy. Rafet abi ölüydü oğlum, neyi bot?
Gerçekti.
Oha ne botu lan? Bot ben az bot zannettim, bot değilmiş lan.
Lan ben scout girmiş.
M yirmi dört var botta, alın.
Kırıklar arasında.
Hem de X T.
Alırım.
dört x var mı gençlik?
Oy o zaman. Botta mı dedin?
Gülüm bu silah adama ne biçim vuruyor lan böyle?
Aynen abi. Bayağı bir.
M K etkili ha.
iki X'te M yirmi dört bence biraz kötü ha.
Bence kötü değil de yani normal M yirmi dört ile aynı.
I got supplies.
Aynen. Aa.
Ha dört x buldunuz tamam. Lan.
Yani sadece ismi X T.
Bir kom. Aynen bir tek.
Kötü az vuruşu falan yok da.
Lan. Ne bileyim gençlik adam kö adam şey gibi oynuyordu.
Yani sadece
Neyse ben M K'dan vazgeçtim ya.
üç x attım.
Adamı zor aldım ya.
İyi aldın abi aldın. <laughs>
Otomatik susturucusu olan var mı?
Var gülüm.
Oo. Alabilir miyim abi?
Al
I got supplies.
Otomatik ama.
gel vereyim gülüm. Ben onunla işim olmaz. Susturucunu al.
Abi normalde ben de takmıyorum da M yedi yüz
Samet
Şey şey gülüm.
altmış iki ile çok güzel oluyor. Bugün bir denedim.
Mermiyi etkiliyor ya. Gücünü azaltıyor silah.
I got supplies.
şu M yedi yakından iyi ha. Bak ben bu oyunu bayağı bir yıl en sevmediğim silah av. Yani nefret ediyorum.
Ben de A U'yu sevmiyorum. İlk başlarda sevdim ama.
Avuk mu?
Evet abi.
Ya benimkiden kötü ya.
Gülüm o
Vallahi hiç drop'a koymasalar daha iyi denecek kadar yani.
gülüm gülüm o silahın adı ne biliyor musun? Ben o silahın adını lavuk koyuyorum.
Lavuk.
Lavuk.
<laughs>
Kötü ya. M yediden bile kötü bence.
Lavuk. Lavuk.
<laughs>
Lavuk.
Çok güzel silah değil ya. İlk başlarda seviyordum da. Sonra bir ara Sebahattin hevesimi kaçırdı. Sonra daha sevmedim. Daha da sevgim arttı.
E oldu ey.
Yani
Gençlik.
Aldı abi kullanamıyor. M dördü dahi kullanıyor ama bu şey demiyor.
Gençlik.
Aa bot.
Gençlik.
Abi sasa. Alayım evi.
Sebo alırım. Sebo, Sebo, Sebo. Nerede?
Ben alıyorum kanka vallahi eminim. Aldım.
Sebo ya.
Zava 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 zava. Bir S K S olsaydı da vursaydım.
Ya ben de bulamadım S K S. Tövbe estağfurullah.
Bana
Nereye gidelim bilmiyorum.
<laughs>
on sekiz.
M yedi yüze de iki x taktım ya.
öylesine attım.
Bir adam gelse beynini alsam böyle.
Gençlik ödeyin arkamıza neye bakarak olun ha. Ki... Aa drop düştü lan.
Daha demin M on altı vardı.
Gelin gelin.
altı x vardı.
Oha. Arkama bakın dedim drop düştü.
İnşallah çok kamuflajı vardır abi.
Aa karşıda adam.
Gel Sebo boş ver. Gel Sebo gel gel. İnşallah kamuflaj vardır. İnşallah kamuflaj vardır.
Araç mı? Hadi bir A V M'de çıksın yanında çok iyi olur.
X M yedi yüz altmış iki çıkarsa alırım ha.
Samet suya bomba attım gitme. Suya bomba attım sakın gitme. Öldür. Evet. Evet.
O M iki yüz kırk dokuz mu?
M iki yüz kırk dokuz.
Kim istiyor? Alacaklar mı alacaklar?
Ha. X'te akrep aldım X'te.
Tamam gelin dur.
Abi bence drop'un başında pusalım.
Ne alaka mal gel işte karşıda adamlar sıktı ne güzel çatışak.
Gülüm.
Hadi gelin o zaman karşıya.
Ay gülüm araba bula, araba araba yana gidelim kaçalım.
Araba yok ki.
Arabayı siz getirin ben bunları çal.
Nerede araba?
Kaçalım kaçalım. Araba şurada yok mu?
Garajda var mı araba?
Bakın bakalım şu geride araba yok mu? Hiç araba git.
Yok abi herhalde garajda.
Yok abi yok.
Aa yok mu o zaman?
Garajda da yok.
Olsaydı fark ederdik ya.
Ha. O zaman gençlik o zaman cesaret şurubu için.
İlla fark ederdik de. Ben adrenalin basmıştım abi ben. O yeter adrenalin.
Ha. Gülüm şey için şey, e, cesaret şurubu için gülüm.
Ben şurupları içiyorum.
Bir tane ağrı kesici bastım.
Ha,
Yok, enerji içeceği bastım bir tane. Tamamdır. Boostum full.
gülüm adamları ben niye göremiyorum ya?
Biz de göremedik abi silah sesini.
Abi biz de göremiyoruz abi.
Uzak. Aa, alan burada ya. Gelin gelin, alana, alan yakın şurada.
Bu adamlar nerede ya? Bir kar doksan sekize vuruş atmak istiyor. Beyinlerine beyinlerine.
Biz karşıya mı geçsek, ne yapsak ya? Şuradan karşıya geçecek ondan sonra.
Geçelim abi geçelim.
Bence direkt karşıya geçelim.
Alan vermez falan. Şimdi karşıya bir daha uğraşmıyor.
Aynen, zaten eninde sonunda buraya geleceğiz bence.
Aha, aha.
M iki yüz kırk dokuzu aldınız mı?
Mami gelmiş. Mami. Oyunda Mami var.
Kim ki o?
Vallahi bilmiyorum. Çok denk geliyor oyunda Mami.
<laughs> Vay.
Mami ne demekse?
Aha.
Aha.
Aa Monster bu hile. Bu hile. Bu ben denk gelmişti. Bunlar hile. Bu Monster. Ben bunu biliyorum. Bu hile. Abi.
Ha, nasıl yapacağız?
Hile piç.
Bak şimdi de bir bir V S dört atacak. Bak şimdi görürsün abi.
Adam nerede ya? Silah sesi var, adam yok.
Bu hile, ben bunu biliyorum. Ben bunu biliyorum. Bu hile.
Araba var şu yukarıda gençler.
Bir gör. Aha ara, araba var benim burada.
Samet dur Samet. Tezcan abi diyorum işte. Ee, Rafet abi gel.
Tıraşladım.
Samet niye araştırıyorsun mal mal?
Geliyorum gençler.
Yürek yedim.
Ulan direkt oğlum ceset şurubu için ceset şurubu.
Sanki vuracakmış gibi koşuyor.
İçtim içtim cesaret şurubunu.
Dur bir de ben içeyim gülüm, hapı alayım. İnşallah kırmızı çıkmaz. Kırmızı çıkarsa
Ben de bir ağrı kesici baktım.
kırmızı çıkmaz inşallah gülüm. Yoksa kırmızı ağzı.
Aha araba çalıştı.
Ya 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 ya. Abi arkada. Tezcan abi diyorum. Rafet abi arkadan gelecek.
Nerede gördün adamı?
Sakın bana yaklaşmayın, durun.
Oğlum oyuna ne oluyor ya?
Samet bana gelme deyince sen niye inat yapıyorsun geliyor?
Burada adam yok ki Seba.
Görürsen o hile var burada. Rafet abi bize gelmen lazım.
Bu önümüzde adam yok. Aha.
Aa Biden hile.
Yılancı piç.
Helal. Hileydi ağam bu.
Pezevenk.
Nasıl baydın lan sen?
Yılan yapıydı.
Adam
Samet sen hileyi mi vurdun la? İnanma. Hile değildi, kapatmıştır o zaman.
İnan Sebahattin artık. La ne hilesi?
Rafet abi
Kalbim yerde yılanlıydı ya. Sen buna hile değilsen ben de daha sana bir şey demeyeyim.
değil mi?
Gariban diğerde neydi ya? Baktım.
Ama o bir kere ben denk gelmişti ya, eminim.
Ha gördüm.
Enemies ahead.
Nerede ki abi?
Enemies ahead.
Bitirdim abi.
Alev gizli takıyorum M yedi yüzde biraz sesli susturucuyla.
Enemies ahead.
Kör oldum demişsen de biraz seksi değil.
Uf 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 uf. Yes Pro Gaming. Tezcan, ne Tezcan abisi. Rafet abi tut.
Arkadaş adamlar orada.
Aldım şimdi şurada. Aa hile, hile, hile abi.
Sebo sakın sen baygın verme.
Hile, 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 hile.
Baygın verme.
Adam hile.
Abi vur vur.
Ha, ha. Adam nerede?
Ağaç da ağaç da.
Hangi adam işaretleyin de ben de
Oğlum bunlar Oğlum bunlar ne yak lan, ben bilemedim ha.
Aa yan da var.
Adam ha
Marked a location.
Sebo abi ağaç.
adam kayada kayada adam kayada gençlik. Bir de kayada.
Baydım abi kaya. Kaldı şimdi o.
Hadi gençlik.
Aha üçe iki.
Rafet abi alana çıkalım. Adam baydı kan direkt bitirme.
Adam ölecek ya.
Abi alan geliyor.
Adam ölecek ya, rahat olun.
Ölsün abi. Bin, bin, bin.
Yes.
Helal. Yes Pro Gaming.
Aldık arkadaşlar, rahat rahat yani.
Woohoo.
Elinize kolunuza sağlık.
Ve elde bir S K S çıkmadı ya, helal olsun abi oyuna.
<laughs> Bir sefer göre yapmadık ya, oyunda birinci birinci olduk.
Sonuçlar daha geldi.
Sonuçlar. Ra, ra, ra.
dört.